Dünyadaki bu fiyat artışlarından ister istemez Türkiye'de etkilendi. Hal böyleyken döviz kurlarındaki hareketliliği bahane eden fırsatçılar çarşıda, pazarda fiyatlara inanılmaz derecede zamlar yaptı. Ellerindeki malları da stoklamaya başladılar. Peki gerçekten Türkiye'de bir tedarik sorunu var mıydı? Stokçulukla mücadelede devlet hangi adımlar atıyor? Vatandaş ne yapmalı? İşte bu sorulara yanıt aradık.
İşte son dönemde faiz indirimine bağlı ya da bağlı değil, e, kurlardaki artışı bahane ederek e, fiyatlar üzerinde manipülasyona girenler, stokları daha fiyatların daha fazla yükselmesi için e, geri çekenler e, veya yükseleceği düşüncesiyle e, stokları piyasaya sürmeyenler, yani o akışta bir aksaklık yapanlar piyasada da bunun sonuçlarını görüyorlar.
Hangi inançta, hangi siyasi görüşte olursak olalım, şu salgının kol gezdiği ve mutasyona uğrayıp can almaya devam ettiği süreçte dolardaki dalgalanmayı bahane eden marangoz bile fiyatına zam yaptı. Yani karpuzun ne ilgisi var, elmanın ne ilgisi var bu dolardaki artışla? Ayrıca ben merak ediyorum. Kim on dört küsür liradan dolar alıyor? Ben vatandaşın aldığı kanaatinde değilim. Tacir bile o fiyattan doları ancak ödeme zorunluluğu varsa alır.
Piyasada mal kıtlığı yokken, yani stok dengelerinde herhangi bir sıkıntı yokken, eğer bunu e, bir şekilde e, kara borsa e, oluşturup fiyatlarda anormal artışlar sağlamaya çalışılıyorsa e, tabii ki bu fırsatçılıktır, başka bir şey değildir.
Stokçuluk, gelecekteki fiyat artışından faydalanmak için önceden tedarik edilen malların stokta saklanması anlamına geliyor. Bir başka şekliyle stokçuluğa halk arasında kara borsacılık da deniyor. Türkiye geçmişte bu tür ekonomik çalkantılara sık sık maruz kalıyor, kara borsacılar filmlere konu oluyor.
Yağ var mıdır?
Vardır. Yoktur.
Karar verin, var mıdır yok mudur?
E, arkadaş şaka yapıyor.
Banker Bilo filmi işte o eski Türkiye'de mafyanın, kara borsacıların hüküm sürdüğü karanlık hayatı üreticiden tedarikçiye, toptancıdan perakendeciye, oradan da nihai tüketiciye ulaşana kadar kat be kat artıyor. Bu zincir halkası içerisinde yer alan herhangi bir sektör ürünü stoklayarak tüketicinin o ürüne ulaşmasını geciktiriyor. Fiyatı üzerinde de dilediği gibi manipülasyon yapıyor. Aslında bilerek ya da bilmeyerek suç işliyor.
Ticaretin e, de kendi içinde e, yazılı olmayan e, bazı kuralları vardır. E, ticari ahlak denilen bir şey vardır. Dolayısıyla böyle zamanlarda e, kimileri kendini koruma güdüsüyle, kimisi çok kazanma güdüsüyle bazen bu tür şeyleri e, aşabiliyorlar. Burada devlet elbette e, gerekli tedbirleri yasal olarak, hukuki açıdan e, gerekirse polisiye tedbirlerini alacaktır. Çünkü bu memlekette e, stokçuluk, e, kara borsacılık e, sonuçta suçtur.
Haksız fiyat artışı ile ilgili düzenleme var. Bu düzenlemeye aykırı olarak, yani girdi maliyeti veya döviz kuru artışından etkilenmediği halde etkileniyormuşçasına e, haklı bir gerekçe olmadan fiyat artırımı yapılması şu tüketici kanununa göre haksız ticari uygulamanın aldatıcı uygulamalar kapsamında olup cezası on bir bin dört yüz elli liradır bu yıl için. Ancak ülke çapında yapılmışsa Ticaret Bakanlığı on kat fazla yüz on dört bin beş yüz lira olarak bunu uygulayabilir.
Çok değil, otuz kırk yıl öncesine kadar Türkiye'de yaşanan bu görüntüler millete reva görülüyordu.
Kaç tane verirlerse alacağım. Birer tane veriyorlar diye paramı hazırladım elime. Peki yağ bulamayınca ne yapıyordunuz? E yok yok deniliyor. İşte öyle geçiniyoruz işte.
Daha önce sordum, yoktu ya. Hep yok, hep dükkanlar yok diyorlar.
Yok diyorlar.
Yok diyorlar. Ondan sonra da böyle geçen günde şu mahallede birini gene bastılar, sana yağ aldık. Gene aynı şekilde birer birer dağıttılar. Gene aynı şekilde böyle yaptılar.
Oysa bugün durum çok farklı. Türkiye, üretim ve ihracata dayalı yeni ekonomi modeliyle dünyada pandemiye rağmen büyümeyi sürdüren sayılı ülkeler arasında. Ülkede üretim bolluğu var.
Çok net bir şey söylüyorum. Türkiye'de hiçbir malın, dövizin e, veya ticarete konu olabilecek hiçbir şeyin eksikliği, noksanlığı yok. Yani bu çok net. Bu sadece bugün itibariyle değil, öngörülebilen, gelecek içerisinde de böyle bir kıtlığın, noksanlığın olması söz konusu değil.
Koskoca zincir marketler Türkiye'yi o eski karanlık günlere götürmek istercesine birbirleriyle yarışa giriyor. Geçtiğimiz gün yapılan denetimlerde birçok zincir marketin gizli stokçuluk yaptığı ortaya çıktı.
Özellikle bu temel ihtiyaç ürünlerinde piyasada bir kıtlık olduğu, darlık olduğu veyahut da bunun e, lojistiğinde bir sıkıntı olduğu haberini aldıktan sonra bu ürünleri e, daha az satmaya başlıyorlar. Bunlardan fiyatının artmasını bekliyorlar. E, Bu gizli stokçuluk aslında eskisi gibi hiç bulunmuyor şeklinde değil, daha az satılıyor ve bunun depola, depoda, depolarında yoğun miktarda tutuyorlar.
Döviz kurunu bahane eden zincir marketler, temel gıda ürünleri başta olmak üzere fiyatı hızla yükselen ürünleri müşterilere sınırlı sayıda satmaya başladı.
İki taneden süt fazla alamıyorsunuz dedi. Böyle bir şey mi var?
Var, evet.
Nasıl yani?
Toplu satış yapamıyoruz.
Geçtiğimiz günlerde çok yakın süre önce baktık ki raflarda mal yok. Ve tüketici kanununa aykırı olmasına rağmen diyorlar ki sen bir litre yağ alabilirsin, bir kilo şeker alabilirsin, biz daha fazlasını vermeyiz. Oysa tüketici kanunu diyor ki vitrinde, rafta, elektronik ortamda veya açıkça görülebilir herhangi bir yerde teşhir edilen malın satılık olmadığına dair ibareye yer verilmedikçe satıştan kaçınılamaz. Kanun diyor ki satıştan kaçınamazsın kardeşim. Ama kaçınıyor. Niye? Sabah zam gelecek, zamlı fiyattan rafa koyacağım. Onun için bugünü idare edelim, birer litre satalım. Ertesi gün fiyatlar artıyor. Tütün mamullerinden, şekerden, yağ, artık e, süt ürünlerine, et ürünlerine kadar ve mal bollaşıyor.
İstanbul'da farklı semtlerde bazı marketlerde süt iki paketten fazla satılmıyor. iki adet beş kilogramlık sıvı yağ almaksa yasak.
Fazla süt almamda sakınca var mı?
Efendim?
Yasak geldi dediler ama ikiden fazla alamıyorsunuz diye.
Beş tane geçebiliyorum. Daha fazlasını geçemiyorum. Yasak.
Daha fazlası yok mu?
Yok, hayır.
Kaç tane şu an alabilirim en fazla?
Normalde iki tane.
Normalde iki tane.
Evet, iki taneden fazlası yasak.
Şimdi şöyle, zincir marketler tamamen işin menbası ortasında, başında hatta. Niye biliyor musunuz? Her birinin on bin mağazaları olan bir zincirden bahsediyoruz. Artık neredeyse köylerimize, mezralarımıza kadar yerleşmiş olan bir market zincirinden bahsediyoruz. Bunlar zaten bir şekilde e, tüketici boyutunu elinde tutmayı artık becermişlerdi. O hale gelmişlerdi. Son birkaç yıldır bir adım daha attılar ki arzu etmediğimiz, istemediğimiz bir adımdır bu aslında. Üretici boyutunu da hük- hükmü şahsiyetleri altına aldılar. Orayı da tamamen dizayn etmeye başladılar. Fiyatları onlardan alırken de oluşturanlar bunlar ki üreticinin aleyhine şekilleniyor bu fiyatlar. Üreticiyi öldürüyor ve gelecek yıl ekim yapamayacak, dikim yapamayacak hale getiriyor. Aynı zamanda lojistiği bunlar yapmaya başladılar. Depolamayı yapmaya başladılar, paketlemeyi yapmaya başladılar, pazarlamayı da bunlar yapıyor. Bu bütün sistemi kendilerinin kontrol ettiği, devletin de kontrolde zorlanacağı bir hale getirdiler. Dolayısıyla bu zincir marketler bu işin menbasında.
Önce ayçiçek yağı, ardından yumurta ve şimdi de süt. Üreticide dört lira yetmiş kuruş olan süt, markette on altı liraya satılıyor.
Şu anda bir süt üretim merkezinin içerisindeyiz. Fiyatlardaki dengesizlik buradaki üreticilerin de moralini bozuyor. Süt üreticileri sütü buradan sanayiciye dört lira yetmiş kuruştan teslim ediyor.
Süt Üreticileri Birliği Başkanı Nazif Tuna, süt fiyatının normal aralığının yedi ila yedi buçuk lira arasında olması gerektiğini söylüyor.
Nakliye masrafı konsun, K D V'si konsun, satış karı konsun. Ben bunları yaptığım zaman sütün yedi yedi buçuk lira arasında satılması gerekmekte.
Buğday ve un fiyatları üzerinden de ciddi bir spekülasyon söz konusu. Bir dönem Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğü de yapan M H P Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya, Türkiye'nin buğday ve un sıkıntısı olmadığına dikkat çekiyor.
Hasattan yeni çıkılmış. Önemli ölçüde bir hububat hasatı yapılmış. Kuraklık evet var ama kuraklığın neden olduğu eksiklikten daha fazlası ithal yoluyla karşılanmış e, ve e, daha henüz bunlar tüketilmesi bile çok önemli ölçüde ya da e, büyük ölçüde tüketimi bile yapılmadan daha hasatın hemen arkasından spekülasyona konu olmuş.
Üzerinde spekülasyon yapılan bir diğer gıda maddesi ise şeker. Bilinçli olarak şeker fiyatlarının artacağı ve üretimde sıkıntılar yaşandığına ilişkin dedikodular yayılıyor.
Stok yapan firmalarımız bu stokları ellerinde patlar. Çok net olarak söylüyoruz.
Oysa günlük üretimin yanı sıra depolarda da binlerce ton şeker acil durumlarda kullanılmak üzere hazır bekliyor. Türk Şeker Fabrikaları Genel Müdürü Mücahit Alkan, asılsız iddialara nokta koyup stokçulara da uyarılarda bulunuyor.
İnsanımıza uygun fiyata şeker tedariği konusunda hassasız. Stokçuluk yapan birilerini duyuyoruz. Bu stok yapan firmalarımız bu stokları ellerinde patlar. Çok net olarak söylüyoruz. Şekeri bir an önce piyasaya sunsunlar.
Şeker fabrikalarının depoları hınca hınç dolu. Bulunduğumuz Etimesgut'taki fabrikada günlük altı yüz ton üretim yapılıyor ve ayda yirmi bin ton şeker yalnızca marketlere gönderiliyor.
iki bin yirmi iki Eylül ayına, yani yeni sezona kadar fabrikadan çıkan şeker fiyatlarında bir değişiklik olmayacak.
İnsanımız rahat olsun. Şekerimiz var ve Eylül ayına kadar, yeni sezona kadar ta bir yılımız var. Hamdolsun biz dünya borsa fiyatlarının altına şeker tüketen bir ülke durumundayız.
Diğer taraftan e-ticaret sektöründe yapılan stokçuluk da deşifre oldu. Sitelerdeki bazı mağazalar ürünü önce vatandaşa satıyor, ödemeyi garantiledikten sonra stokta yok diyor. Ürünün fiyatı artarsa siparişi iptal edip yüksek fiyattan tekrar satışa koyuyor. Stok oyununu tespit eden Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği hemen harekete geçip yasal yaptırımlara başladı.
E-ticaret sektöründe fahiş fiyat ve sahte indirimlere karşı mücadele aralıksız sürüyor. Bu tür firmalar önce uyarılırken aynı yöntemi devam ettirenlerse satış platformundan kovuluyor.
Bedelini ağır ödeyecekler. Sen mi stokçuluk yapıyorsun? Ha, bunun bedelini ağır ödeyeceksin. Çünkü vatandaşımıza hele hele gıdada bu tür zulmü yapanlara biz buyur yoluna yine devam et diyemeyiz. Ne gerekiyorsa bunu başta Ticaret Bakanlığımız olmak üzere gerekli adımları atacağız ve üzerine üzerine de bu işin gideceğiz.
Devlet stokçuluk ve fahiş fiyat artışlarına karşı son derece kararlı bir duruş sergiliyor. Çarşıda, pazarda, markette stokçulukla karşılaşan vatandaşa da bu süreçte çok önemli görevler düşüyor.
Burada e, bu ürünlere yapılan bu zamları tüketicilerimiz e, etiketlerin resimlerini çekerek gerek Ticaret Bakanlığı'na gerekse Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet sitesi üzerinden yeni kurulan ihbar hattına e, bunları bildirmeliler. Çünkü bu, evet, dolar ve dövizdeki fiyat artışlarını hepimiz biliyoruz. Ancak bunlar dolar ve dövizden bağımsız olarak biraz da stokçuluk e, mantığıyla yapılan zamlar.
Başkan Erdoğan'ın talimatıyla hazırlanan kanun teklifiyle stokçuluk yapanlara iki milyon lira para cezası verilecek. Ayrıca altı bin beş yüz seksen beş sayılı Perakende yasasında da konuyla ilgili düzenleme yer alacak.